Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamlı tarihinde bazı isimler vardır ki, perde arkasında koca bir devleti yönlendirmiş, savaşlardan diplomasiye kadar birçok alanda imzasını bırakmıştır. İşte o isimlerden biri, hatta en önemlilerinden biri Sokullu Mehmed Paşa. Sokullu Mehmed Paşa, 1506 yılında Bosna'nın Vişegrad kasabasına bağlı Sokol köyünde dünyaya geldi. Sırp kökenliydi. Osmanlı'nın devşirme sistemiyle küçük yaşta İstanbul'a getirildi. Saray eğitiminin verildiği en seçkin okul olan EnderunMektebi'nde yetiştirildi. Burada sadece bilgi değil, disiplin, sadakat ve liderlik eğitimi aldı. Genç yaşta zekası, disiplini ve yönetim becerileriyle dikkat çekmeye başladı. Henüz toy bir gençken bile gelecekte çok büyük bir görev için hazırlandığı belliydi. Zamanla görevlerde yükseldi. Önce cebecibaşı, ardından kapıcıbaşı, sonra kaptanı derya oldu. Bu görev Osmanlı donanmasını yönetmek anlamına geliyordu. Ardından Rumeli Beylerbeyliği gibi çok önemli bir göreve geldi. Ve nihayetinde Osmanlı Devleti'nin en yüksek yürütme makamı olan sadrazamlığa yükseldi. Bu görevde tam 14 yıl kaldı. 1565'ten 1579'a kadar Osmanlı Devleti'nin iç ve dış siyasetinde onun imzası vardı. Ömrü boyunca üç büyük padişaha hizmet etti. KanuniSultanSüleyman, II. Selim ve III. Murad. Bu üç hükümdarın döneminde de devletin devamlılığını, merkezi otoritenin gücünü, istikrarı ve reformları sağlayan hep o oldu. Özellikle II. Selim döneminde padişahın yönetimde daha pasif olması, Sokullu'nun devlet işlerinde tam yetkiyle hareket etmesini sağladı. Bu döneme neredeyse Sokullu devri bile diyebiliriz. Sadece iç işlerinde değil, dış politikada ve savaş meydanlarında da etkiliydi. 1566 Zigetvar Seferi'nde bizzat yer aldı. Bu sefer sırasında Kanuni Sultan Süleyman vefat etti. Ancak Sokullu, padişahın ölümünü orduya hemen açıklamadı. Yeni padişah tahta çıkana kadar ordunun moralinin bozulmaması için büyük bir krizi başarıyla yönetti. Bu karar, onun ne kadar stratejik düşündüğünün en büyük göstergesiydi. 1570 yılında Kıbrıs Seferi'ni organize etti. Kıbrıs, o dönemde Akdeniz'in en stratejik noktalarından biriydi ve Venedik'in elindeydi. Sokullu'nun planlaması ve uygulamaya koyduğu stratejilerle Kıbrıs fethedildi. Ancak bu başarının hemen ardından Hristiyan devletlerin birleşerek Osmanlı donanmasını İnebahtı'da yakmasıyla büyük bir travma yaşandı. Fakat Sokullu'nun verdiği o tarihi cevap tarihe kazındı. Biz sizden Kıbrıs'ı aldık, siz bizim sakalımızı tıraş ettiniz. Tıraş edilen sakal daha gür çıkar ama kesilen kol bir daha çıkmaz.
Bu sadece bir cevap değil, aynı zamanda bir meydan okumaydı. Nitekim kısa sürede Osmanlı donanması yeniden inşa edildi. Devletin denizlerdeki gücü yeniden tesis edildi. Ancak Sokullu Mehmet Paşa'nın dehası sadece savaşlarda değil, vizyon projelerinde de kendini gösterdi. O, Osmanlı'nın dünya ticaretinde ve ulaşımında hakimiyetini artırmak istiyordu. Bu amaçla Don-Volga Kanal projesini başlattı. Böylece Osmanlı, Karadeniz'den Hazar Denizi'ne açılabilecekti. Ayrıca Süveyş Kanalı projesiyle Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayarak Hint Okyanusu ticaretine doğrudan girmek istiyordu. Her iki projede dönemin teknik yetersizlikleri ve siyasi engeller nedeniyle tamamlanamadı. Ama onun vizyonu 400 yıl sonrasının dünya düzenine bile ilham olacak nitelikteydi. İç politikada ise mali reformlar yaptı, merkeziyetçiliği pekiştirdi. Vergi sistemini düzenledi. Devletin farklı bölgelerinde vakıflar ve imar faaliyetlerine öncülük etti. İstanbul'da, Edirne'de ve Balkanlar'da bugün hala ayakta olan camiler, köprüler, hanlar, onun döneminin eserleridir. Ancak bu denli büyük bir güce sahip olmak, düşmanları da beraberinde getirdi. 1579 yılında bir derviş kılığında saraya giren suikastçı tarafından hançerlenerek öldürüldü. Ölümünden sonra Osmanlı bürokrasisinde bir boşluk doğdu. Onun ardından gelen sadrazamlar aynı kararlılığı ve istikrarı sürdüremedi. Sokullu Mehmet Paşa, Osmanlı tarihinin sadece sadrazamlarından biri değil, aynı zamanda bir dönemine damga vuran stratejik bir akıldı. Devletin hem askeri hem idari hem diplomatik başarılarında onun emeği vardı. Yalnızca fetihleriyle değil, fikirleriyle de geleceğe iz bıraktı. Bugün hala onun yaptırdığı eserler, kurduğu sistemler ve bıraktığı miras, Osmanlı'nın altın çağının temel taşlarından biri olarak görülür. Tarih sahnesinde görünmeyen ama perde arkasından imparatorluğu yöneten adamdı o.